Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen Yalı Çapkını dizisinin ekibini dün gece olan e, muhteşem toplantılarından müthiş görüntüleri sizlere sunuyorum arkadaşlar.
Baby, you give me ice and fire.
Afra ve Mert'in birlikte yan yana görüntü vermemeleri için e, çok da yan yana olduklarını görüyoruz.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
İşte sizler için dün geceden olan o müthiş kareleri video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum.
Baby, you give me midnight.
Umarım beğenirsiniz.
You whip up my appetite.
Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum.
Don't leave me here high and dry.
Hoşça kalın.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist.